Milli Emlak Genel Müdürlüğü tarafından Ereğli Belediyesi'ne irtifak hakkı tesis edilen beş milyon üç yüz bin metrekarelik bir alanın Ereğli'de organik tarıma açılmasıyla ilgili üniversite belediye işbirliğini temin ve tesis edecek olan bir protokolün imza programındayız. İmza toplantısındayız. İnşallah bu to- toplantının akabinde atacağımız imzalardan sonra Ereğli çok önemli bir üretim havzası hüviyetine katkı sağlayacak ve bu arada da e, istihdam imkanı sağlayacak önemli bir e, alana kavuşacak. Tabii bu alanın Ereğli Belediyesi'ne irtifak hakkı tesis edilmesi e, yoğun bir mücadeleyle, yoğun bir çaba ve gayretle oldu. Bu gayretimize destek veren öncelikle değerli rektörümüz Cem Zorlu Bey'e, e, Cumhurbaşkanlığı İdari İşler, İdari Mali İşler Başkanı Metin Kıratlı Bey'e çok büyük görev düştü, çok büyük sorumluluk düştü, çok gayretlerini gördük. Her ikisinden de öncelikle Allah razı olsun. Bu talebimizi, bu talebimizi hakikaten e, samimi olarak destekleyen ve bu manada bu arazinin Ereğli Belediyesi'ne irtifak hakkının tesis edilmesinde e, bizatihi talimatıyla e, Murat Kurum Bey'in de önemli destek verdiğini, onun lütfuna mazhar olmuş olmanın da mutluluğunu duyduğumuzu açık seçik ifade etmek lazım. Bu anlamda el birliği, gönül birliği hakikaten müsbet manada netice veriyor. E, bu arada Büyükşehir Belediye Başkanımız da Ereğli Belediyesi'ne bu projeden belediyesi lehine feragat etti. Dolayısıyla ona da çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Neticede ne düşünüyor, ne yapıyorsak da memleketin hayrına, milletin hayrına, hemşerilerimizin geleceğine e, gayret ediyoruz. Ereğli'mize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. E, hocama da lütfettikleri için, destek verdikleri için her iki hocama da çok teşekkür ediyorum. Bu arada tabii derneğimizin üniversiteyi kurma, yaşatma, öğrencilerimize sahip çıkma misyonunu ifa eden derneğimizin yöneticilerine de çok teşekkür ediyorum. Teknik personelimize, diğer hocalarıma, e, hepsine teşekkür ediyorum. Sevgili hocam, Allah razı olsun sizden.
Bugün önemli bir gün. Tabii gerçekten Ereğli'nin ziraatına, tarımına katkı sağlayacak bir protokolü imzalama törenindeyiz.
Bu bir süreç tabii. Epeydir üzerinde durulan bir süreç. Hamdolsun bugün olumlu sonuçlandı. Bu süreçte tabii başkanımızın büyük gayreti var. Teşekkür ediyoruz. Metin Kıratlı Bey'e, İdare İşleri Başkanı hemşerimize teşekkür ediyorum. Sayın Murat Kurum Bakanımıza gerçekten ilgilendi. Ereğli bir şeyler yapmanın gayreti içerisinde, heyecanı içerisinde. Büyükşehir Belediye Başkanımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Her açıdan bize destek oluyor. Ayrıca Ereğli Belediye Başkanımızın da şu konuda desteklerin altını çizmek istiyorum. Ereğli'deki üniversiteyle ilgili ne varsa kampüsümüzle ilgili belediyemizin ulaşabileceği, belediyemizin katkı sağlayacağı her alanda bize destek oluyor. Şimdi bu ortak bir heyecan. Yani bu Şenol Oprukçu ve Cem Zorlu'nun işi değil. Ereğli Belediyesi'nin ve Necmettin Erbakan Üniversitesi'nin işi. Bundan sonra da bizler olmayacağız ama bizler bu işe, güzel işe imza atmış olmanın onurunu, şerefini ve gururunu yaşayacağız. Buradan sevap alacağız sürekli. Hedefimiz bu. Ereğli hem istihdam oluşacak hem de farklı bir tarım anlayışı gelecek. Organik tarım gerçekten katma değeri çok yüksek bir tarım. Bizim derdimiz bu. Normal tarım herkes yapıyor ama biz bugün belki on katına satılan, organik değer olan, ekonomik değeri olan bir tarım alanında iş yapma gayretinde olacağız. Belediyemiz bunun altyapısını gerçekleştirecek. Biz de birikim, know-how'ı birlikte halledeceğiz. Burası aynı zamanda bizim öğrencilerimizin uygulama alanı olacak. Yani iki tane önemli kurumun enerjisini bir araya getirdiğinde ne türlü bereketli ve hayırlı işlerin çıktığını bu projede görmüş olacağız. İnşallah hayra vesile olur. Bu bir başlangıç olur. Başka konularda da zaten biz üniversite olarak Ereğli'de yapılması gereken ne iş varsa her konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz. İnşallah bunun arkasından şu anda temeller atıldı ama bu protokola bağlanma süreci inşallah gerçekleşecek kısa süre içerisinde. İvriz Öğretmen Lisesi arazisi içerisinde de Milli Eğitim Bakanlığı ile birlikte bir Milli Eğitim Bakanlığı ile birlikte bir projemiz var. Orada da Erbakan Üniversitesi olarak var olacağız. Şunun altını çizeyim. Biz Erbakan Üniversitesi olarak birikimimiz, bilgi birikimimizi Ereğli'miz için hangi alanda olursa olsun kullanmaya her zaman hazır olduk. Bundan sonra hazır olmaya devam edeceğiz. Önemli olan Ereğli. Ereğli'nin menfaati. Her birimiz buradan bir gün göçüp gideceğiz ama arkamızda hoş bir seda bırakmanın derdindeyiz. Başka bir derdimiz yok. Bu protokolün hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Bereketli olmasını temenni ediyorum. İnşallah başka protokoller için de bir vesile olmasını temenni ediyorum. Herkese teşekkür ediyorum.
Evet.
Evet.
Efendim buradayız Sayın Başkanım, Vekilim.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Tabii belediyemizde bu bir ilk protokol değil. Şimdi arkasından da psikoloji danışma merkezi. Oranın yerinin tahsisi de Sayın Başkanımıza ait. Arkasından inşallah kreş açılışını birlikte yapacağız. Bir dizi bundan sonra programla birlikteyiz inşallah.